Kurşun atsanıza daha kısa yol. Vursanıza. Bu yetmiyor, öldürsenize.
Kabul edilebilir bir şey değil. Yani düşmana yapılmayacak bir muameleyi yapıyorlar.
Eylemcilerin gazdan korunmak için çıktıkları bir merdivenin korkulukları yıkıldı, yaralananlar oldu.
Bir şey var mı? Bir şey var mı?
Ambulans. Ambulans. Müdahale devam ederken zabıta çadırları topladı. Eylemciler de gazla park dışına çıkarıldı.
Zabıtalar da leş kargası mısınız? Dağılın gidin lan.
İstanbul'u cehenneme çevirdiniz. Tebrikler.
Grup Gezi Parkı'nın hemen yanında bulunan yolu trafiğe kapattı ve parka girmek istiyorlar. İşte alkışlarla bu durumu protesto ediyorlar.
Daha başlangıç, mücadeleye devam.
Çevik Kuvvet de hemen grubun arkasından buraya doğru geliyor.
Yüzüme bak, yüzüme.
Polis gezi eylemcilerini parka yaklaştırmamak için sokak aralarını gaza boğdu.
Ben burada metroya binemeyeceğim ya. Ağzımız yüzümüz yıkıyor şimdi duman oldu ya. Yeter abinize söyleyin. Yeter. Yeter.
Tazyikli sudan asker de nasibini aldı. Toma'nın manevra yapmasına izin vermeyince de polisle aralarında tartışma çıktı.
Bir dakika buraya bırakın.
Dakikalar ilerledikçe müdahalenin şiddeti arttı. Müdahale sürerken park bariyerlerle çevrildi.
Gezi Parkı kapalı, hiç kimse alınmıyor. Ancak grup işte önde milletvekilleriyle birlikte Gezi Parkı'na doğru yürüyüşe geçti.
Gezi eylemcileri bariyerleri aşıp parka girdi.
Bakın Toma otelin yanında bulunan alandaki göstericilere müdahale ediyor. Oradan da buraya taş yağıyor. Şimdi de gaz bombasıyla müdahale başladı.
Grup daha sonra Taksim Meydanı'nda toplanıp basın açıklaması yaptı. Polis kalabalığa bir kez daha müdahale etti.
Polisin müdahalesi başladı. Bakın Taksim Meydanı'nda toplanmıştı grup. Şu an polis grubu tazikli su ve gaz bombasıyla Taksim Meydanı'ndan uzaklaştırıyor.
O müdahaleden metroyu ve otobüsü kullanan vatandaşlar da etkilendi. Bir turist otobüsü de gazın ortasında kaldı.
Toma'nın önünde bekleyenler var. İşte polisin ise zaman zaman tazikli suyla müdahalesi devam ediyor. Burası bir otel lobisi. Polisten kaçan göstericiler buraya sığındılar.
Gaz bombası Maçka Parkı'nda yangına neden oldu. Olaylar gün boyu sürdü.
Şunları da sorsun bütün İstanbul halkı. Ortada bir sürü gerzek belediye başkan adayı ismi geziyor. Hangisi burada?
Taksim'deki olaylar gün boyu sürdü, hala da devam ediyor dedik. Polis toplanan eylemcilere göz açtırmıyor, müdahale ediyor. Orkun Ünde Taksim'den karşımda. Bugün bayağı gaz yedi. Orkun, son durum nasıl?
Serdar, önce yayınımıza bir son dakika haberiyle başlayalım. Şu anda Taksim Topçu Kışlası ile ilgili projenin 6. İdare Mahkemesi tarafından iptal edildiği iddiaları var. Daha teyit edemedik. Eder etmez sizlere bildireceğiz, anlatacağız, aktaracağız. Olaylara gelince olaylar halen devam ediyor Taksim Meydanı'nda. Hatta şöyle söyleyelim, biz saat sabah 5'te geldik buraya ve o saatten bu saate kadar, yani tam 14 saattir polis kısa aralıklarla gruba müdahale ediyor ve bu müdahale de oldukça sert oluyor. Biz şimdiden herkesten özür dileyelim eğer yayınımız sırasında bir müdahale olur da yayını kesmek zorunda kalırsak. Çünkü biz gazeteciler olarak bugün sabah 5'ten beri 15 dakika aynı yerde, olduğumuz yerde sabit duramadık Serdar Cebe. İstiklal Caddesi'ne gelelim. Gezi Parkı'ndan İstiklal Caddesi'ne olaylar sıçradığında öğlen saatleriydi. Aralarında Sırrı Süreyya Önder'in de olduğu kalabalık bir grup İstiklal Caddesi'nde oturma eylemi yaptı. Ardından polis o grubu dağıttı ve olaylar daha da şiddetlendi. Hani o Taksim'in meşhur dönercileri vardır, hamburgercileri vardır. İşte orada oturan, kafede, restoranlarda oturan herkes kaçıştı. Taksim Meydanı bir anda boşaldı. Tabii bulunduğu yerde kalanlar da orada mahsur kaldı. İstiklal Caddesi'ni şu an şöyle anlatabilirim. Hani ilerleyen saatlerde, gecenin ilerleyen saatlerinde boş olur ya. İşte şu an İstiklal Caddesi aynen o durumda. Toplu ulaşıma gelince yarım saat önce metro açıldı. Otobüsler halen çalışmıyor. Çünkü ilerleyen saatlerde buraya kalabalık bir grubun gelmesi bekleniyor. Polis o yüzden bunun bugün önlemini alıyor. Tabii eylemciler, biz gün boyu buradaydık. Şöyle ilginç bir önlem aldılar. Mide ilacı vardır, Talcid. O Talcid'le suyu karıştırdılar. Bir solüsyon yaptılar ve yüzlerine sıkıyorlar sürekli. Bu şekilde gazdan korunmaya çalışıyorlar. Şu anda inanın Gümüşsuyu'nda, Tarlabaşı'nda, Dolmabahçe'de, bulunduğumuz yerde, Beyoğlu'nun ara sokaklarında her yerde polis müdahale ediyor. Her yer Beyaz gaz dumanları altında işte görüyorsunuz İstiklal Caddesi her 5 dakikada bir koşanlar oluyor. 5 dakika sonra oradan bir grubun kaçtığını ve polisin müdahale ettiğini göreceğiz. Gözaltılarına gelelim. Çok sayıda gözaltı oldu bugün. Her dakika geçen dakika gözaltı sayısı artıyor. Biz de bunlara şahit olduk ve yaralılar, çok yaralı vardı. Biz de bunlara tanık olduk. Kimine yardım ettik, çoğunu çektik. Otel lobilerinde, çimlerde, kırlarda, kafelerde, restoranlarda sürekli yaralılarla karşılaştık. Siyasetçisi, sporcusu, sanatçısı, tiyatrocusu birçok yaralı vardı. Herkesin yolu bugün hastaneye düştü. Şimdi yaralılarla ilgili hazırladığımız haberi izleyelim.
BDP milletvekili Sırrı Süreyya Önder 3 gündür Gezi Parkı'ndaydı. 2 kez yıkımı durdurdu. Bugün de hastanelik oldu.
Omuzuna bir darbe almış ve gaz, yoğun bir gaz altında beraberdik zaten. Onun yarattığı bir sıkışma hali. Kardiyoloji bölümünde kontrol altına alacaklar.
Gazın, tazyikli suyun, sert müdahalenin sonuçları ağır oldu. Taksim İlk Yardım Hastanesi dolup dolup taştı.
Su getirin. Gurur duyuyorsun, gurur. Bir de utanmasan taşıyorsun. Gurur duyuyorsun.
Milletvekilleri, vatandaşlar, bebekler, eylemciler, gazeteciler. Kimi gazdan etkilenip hastanelik oldu, kimi de yaralandı.
Ben kalp hastasıyım. Çocuk da astım hastası. Ambulans çağıralım. Vallahi iyi olur.
O sırada Taksim'de olanlardan biri de Mısırlı bu turisti. Ağır yaralandı, hastaneye kaldırıldı. Durumu ağır.
Öldürdünüz kızı, öldürdünüz.
Yine bir turist, Suriyeli. O da gazın ortasında kaldı, fenalaştı. Yardımına eylemciler koştu.
Vur abi, vur vur. Ver limonu. Yok. Sakin ol, derin nefes al. Derin nefes al. Hocam tamam, sakin ol. Tamam. Aşağıda kaldık ama kaldık.
Bir gazeteci kardeşimiz yaralandı. Çok da fena yani, kan çok akıyordu.
Evet. Gazeteci Ahmet Şık'tı. Başına gaz bombası isabet etti. Hastaneye kaldırıldı. Başına dikiş atıldı.
Biliyorum, biliyorum, şimdi onun ziyarete gideceğim.
Eylemcilerden de onlara desteğe giden DİSK'e üye işçiler arasından da yaralananlar oldu. Ambulansların biri geldi, biri gitti.
Ambulans geldi, ambulans. Müdahale çok sert oldu. Taksim Meydanı'nın çevresinde her yerde yaralılar, gazdan etkilenenler var.
Abi gaz gelmiş. Gaz bombası ya. Gaz bombası gelmiş ya.
Burası da bir otelin lobisi. Gazdan etkilenenler oraya sığındı. Biri epilepsi hastasıydı.
Gazdan sonra böyle oldu. Nöbet geçiriyor şu anda. Gazın bir tür epilepsi çeşidi. Gazın yan etkileri olma ihtimali çok yüksek. Nefes de alamıyor.
O da otele sığınan diğer yaralılar da hastaneye götürüldü. Kimi ambulansla, kimi taksiyle.
Kafayı tutun, kafayı. Yanına biri otursun.
Valiliğimizden yardım istiyoruz lütfen. Buraya ambulans istiyoruz.
Yaralananlar arasında vekiller de vardı. BDP milletvekili Sırrı Süreyya Önder'den başka CHP'li milletvekili Sezgin Tanrıkulu da hastaneye kaldırıldı.
Sezgin Bey geçmiş olsun.
Geçmiş olsun. Açın, açın, yolu açın. Geç.